Ne? Söylesene Ahana, ne oldu? Lütfen anlat bana. Ne oldu?
Tan Tanuca.
Evet.
T T Tanuca, Tanu ablam benim.
Ya,
Bir sürü kız abinin peşinden koşuyordur dedi. O zaman neden bu tipsizle evlenmek istiyor dedi. Ee, o dedi, ben demedim.
Bak bence bu arkadaşınla konuşmayı bırak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.